Evet çocuklar merhaba. Bir hatırlayalım. Normal bölme bu şekildeydi. Burası bölünen sayı, burası bölen sayı, burası bölüm. Bunu farklı yapalım, yıldız yapalım. Bölüm. Burası da kalan. Evet, gördüğümüz gibi. Bir de yan yana bölme var. Onu anlatayım. Yan yana bölmenin işareti de şu şekilde. Diyelim ki 12'yi 3'e böleceğiz. Bu şekilde bir bölme işareti yapıyoruz yan yana da. Gene aynı, burası bölünen, burası bölen. Sonuçta bölüm oluyor. 12'nin içinde 3'leri arayacağız. Yani 12'yi 3 parçaya böleceğiz. 3 eşit parçaya böleceğiz. 3, 6, 9, 12. Çocuklar 4 tane varmış. 12'nin içinde 3, 4 tane varmış. Yazıyoruz. 4. Zaten 4 tane 3 sağlamasını yaptığınız zaman da 4 tane 3 ne eder? 3, 6, 9, 12. Evet, bu şekilde bir kalemimi düşürdüm. Evet. Bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Bir tane daha örnek yapalım. Diyelim ki 15. 15'i, bu sefer 15'i 3'e bölelim. Ne eder? 15'in içinde 3 parça. 15'in içinde 3'leri bulacağız. Yani 15'i 3 eşit parçaya ayıracağız. 3, 6, 9, 12, 15. Bu sefer 15'e kadar gidiyoruz. Yani 5 tane var. Gördüğünüz gibi 5 parmak çıktı. 5 tane 3 15 eder. Hemen bir hızlı bir örnek daha yapalım. Diyelim ki 20'yi 4'e bölelim. 3'e tam bölünmüyor. 4'e bölelim. Şimdi 4'leri arayacağız. Yani de 4 eşit parçaya böleceğiz 20'yi. O zaman 4 eşit parçaya bölmek için 4 4 gitmemiz lazım 20'ye kadar. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20. Ne çıktı çocuklar? 5 tane çıktı. Demek ki 5 tane 4 eşittir 20. Son bir örnek. 21'i 3'e bölelim. Hemen hızlıca 21'in içine 3'leri arayacağız. 21'i 3 eşit parçaya böleceğiz. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 tane saydım bakın, 5 ve şunları saydım, 6, 7. Tekrar sayayım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 tane saydım. Demek ki 7 tane varmış. 7 tane 3 varmış. 7 tane 3 eşittir 21 eder. Bu şekilde yan yana bölme yapıyoruz.